Eyvallah, sağ olasın. Ya pehli var. Uzun zamandır soracağım, unutirem. Soracağım, unutirem. Hayırdır? Sen hiç palan dökene çıktın mı? Bora el er durumlu olsun da falan dökene çıkmaz. Peki, hiç ayak yaptın mı? Tabii ki yaptım. Ama şeref değil ki, o ayak yapmasını bilmiyor. He, değilim. Ben. Sen? Geçenlerde falan gittim kardeş. Ben de yalan yok, hilaf da yok. ...çıktım falan tökene ki çıkayım... ...bütün herkes orada... Teva gelmiş ya... ...çıktım tam tepeye... ...aşağı koyuverdim arkadaş... ...nasıl gelirem... ...arkamdan kurşun sıksalar kavuşmaz... ...öyle <laughs> <laughs> gelirem... ...valla aşağı yendim durmaz... ...valla nasıl gidiyorum arkadaş durmuyor... ...freni de yok... ...gidiyorlar... ...valla iliceyi geçtim arkadaş... Peşine dedim ki aç kalaya gelirik. Rampada durdururam. Gene durmadı. Aç kalayla geçtim. ...Erzincan canı gittim... girdim. <gülüyor> <gülüyor> gidirem arkadaş. Sivas'a doğru gidirem. Sivas'ı geçtim. Ankara haberimi almış. Bütün meclis yollara tükürmüş. Yolları kesmişler ki Teo'yu durduralar. Buna geldim meclisi de ikiye böldüm geçtim. <laughs> Eski doğru gidiyorum, nasıl gidiyorum? Eski de durduramadım arkadaş. Dedim belki Bursa'ya doğru gidersem, Uli Dağ'a doğru tepede durur. Ona Bursa'yı geçti, Uli Dağ'a vurdum, tepeye tam çıkıyorum. Bir tane tümsek çıkmaz önüme. Tümseği atladım, tezeden gerisin geri dönmedik. Kızını alamamış ya, gidin. <laughs> Yeni döndüm, geliyorum bu <laughs> Eski şehri geçtim gene. Ankara'ya doğru vurdum arkadaş. Yine Ankara haberim varmış teyo gelir. Asker, leşker, emniyet kuvveti... ...meclis tökülmüş oraya yolu kesmişler. Yine geldim onları ikiye böldüm geçti. <laughs> yine durduramadılar. Geldim. Civansi geçtim. Erzincan'ı geçtim, Aşkara'yı geçtim, İlice'yi geçtim. Falan töçene yokuşa vurduk ki mayın adıyla de, kendi kendine durdu arkadaş. Ben de yalan yok, hılaftayım. Demek ki kayakların tezeydi. Ola kayak değil oğlum, hızaç, hızaç. Ya pehlivan, sen bütün bu yolu hızaçından mı gittin geldin? Tabii ki hızaçına. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.